Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ne diyorduk duamızda? Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla sonuçlandır. Selamünaleyküm sevgili çocuklar. Sizlerle yeniden beraber olmak çok güzel bir duygu. Yine seveceğinizi düşündüğüm güzel bir konu hazırladım. Sevgili çocuklar, Camiye Gidiyorum bir kitabımızın 91. sayfasını açtığınızda 14. ünitemiz olan Namaz Kılmayı Öğreniyorum başlığımızı göreceksiniz. Bu nesnelerin hepsini en çok hangi mekanda görürüz sizce? Camide görürüz desem bana katılır mısınız? Peki camide en çok ne yapılır diye sorsam? Helal olsun size. Aferin, namaz kılınır. Peki sevgili çocuklar, bizler neden namaz kılarız? Allah bize çok güzel şeyler hediye etti, değil mi? Ne gibi mesela? Örneğin sağlıklı yaşama imkanı verdi. Sizce de bize düşünebilme imkanı vermesi güzel değil mi? Aklımızı kullanmak peki neye yarar? Mesela aklını kullanan bir Müslüman zamanını boşa harcamaz. Müslüman insan düzenli yaşar. Ne zaman ne yapacağını çoğu kez hesaplayarak yaşar. Böyle olmazsa bir türlü düzenli ve temiz insan olamaz. Örneğin biz okul derslerimizi vaktinde yapmazsak ne olur? Derslerimiz çok birikir ve bizler de son gün geç saatlere kadar sıkıntı çekerek onları bitirmeye çalışırız. Ya da odamızı hiç toplamasak ne olur? Önce odamız, sonra evimiz kirlenir. İnsanlara bu hususlarda örnek olamayan bir Müslümanı kim ciddiye alır sizce? Bence de kimse bizi örnek almaz. O zaman Allah'a teşekkür etmek önemliyse, Allah da bizim temiz ve düzenli olmamıza önem veriyorsa, bizlerin de bunu en iyi şekilde yerine getirmemiz gerekmez mi? Sabahları okula giderken mutlaka geç kalmayacağınız bir saatte çıkıyorsunuzdur. Çünkü hiçbir öğretmen sebepsiz yere geç kalan bir öğrenciye hoş bakmaz. Ders anlatmaya başlarken onu bölmeniz hiç hoşuna gitmeyecektir. Değerli çocuklar, namaz konusunu da biraz böyle düşünebilirsiniz. Allah tabii ki her insandan çok daha merhametlidir. Ama o da bizim huzurlu ve mutlu yaşayabilmemiz için bize çalışkanlığı ve düzenli olmayı öğütler.
Dolayısıyla biz de ona teşekkür ederiz. Müslümanların Allah'a teşekkür şekli de günde 5 defa kıldıkları namazladır. Namaz neden mi bu kadar önemlidir? Çünkü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem namaz dinin direğidir demiştir. Mesela binayı sağlam tutan şeyler nelerdir? Direklerdir. İşte namaz da bizleri Müslüman olarak sağlam tutar. Yani namaz bizi daha ahlaklı ve düzenli olmaya alıştırmalıdır. O halde tekrar edelim. Biz neden namaz kılarız? Çünkü Allah bize çok güzel şeyler verdi. Hepsi için Allah'a teşekkür ederiz. Ve unutmayalım ki namaz kılmak Allah'ın bize bir emridir. Bu emir bizim kötülüğümüz için değil, aksine iyiliğimiz içindir. Liebe Kinder, das Ritualgebet, also Namaz, ist ein Gottesdienst, der die Seele reinigt, das Herz erleuchtet und den Menschen, wenn er sich dann zum Gebet aufstellt, sich direkt seinem Herrn hinwenden lässt. Daher ist das Ritualgebet sehr wichtig für uns. Peki çocuklar, günlük biz hangi namazı ne vakitlerde kılarız? Tabloya dikkatlice baktığınızda 5 namaz vaktini görebilirsiniz. Sizi imsak vakti ve güneş doğdu bölümleri yanıltmasın. İmsak vakti bize mesela yatsı namazı vaktinin bittiğini, biter bitmezse sabah namazı vaktinin başladığını gösterir. Ramazan ayından da hatırlamışsınızdır mutlaka. İmsak vakti girdiği zaman ne olurdu? Bizler oruçluyken yapmamız ne yasaklanmışsa onlardan uzak duruyorduk. İşte bu imsak vaktiyle güneşin doğduğu vaktin arasında sabah namazımızı kılabiliriz. Diğer 4 vakitte kılınan namaz saatlerini tabloda görüyorsunuz zaten. Hazır namaz vakitleri demişken şimdi size küçük bir görev vermek istiyorum. Evinizde namaz takvimleriniz varsa veya anne babanızın cep telefonlarında namaz vakitlerinin app'i varsa doğum günlerinizin olduğu günü açarak az önce gördüğünüz namaz tablosundaki gibi o günün namaz saatlerini yazalım. O halde videomuzu durduralım ve sizinle 2 dakika sonra tekrar görüşelim. Namaz saatlerimizi yazdığımıza göre hangi namazımızı ne zaman kılmamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Peki biz ne tarafa doğru namaza duruyoruz? Sayfa 93'te bulunan hikayemizi anne babanızla okursanız bunu mutlaka bulabilirsiniz. Hadi bu hikayemize de başlığı siz bulun. Bu resimdeki size tanıdık geldi mi? Evet mi dediniz? Doğru bildiniz. Yanımda gördüğünüz bina Kabe. Orasına Beytullah da denir. Yani Allah'ın evi. Beytullah veya Kabe nerede bulunuyor çocuklar?
Almanya'ya biraz uzak ama anne babamızla dünya haritasına baktığınızda mesela Türkiye'ye o kadar da uzak olmadığını göreceksiniz. Peki orası bizim için neden bu kadar önemli? Çünkü orası bizim kıblemiz. Nedir peki bu kıble dediğimiz? Çok basit. Namaz için yöneldiğimiz tarafa kıble diyoruz. Namaz kılarken ne tarafa doğru yöneliyorduk? Aynen Kabe'ye. Kabe yaklaşık 5000 sene önce Allah'ın emriyle Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından yapılmıştır çocuklar. Peki sizler de Allah'a teşekkür etmek için kıbleye doğru dönüp anne babanız veya ailenizdeki diğer büyüklerinizle, ki bu abiniz veya ablanız da olabilir, namaz kılıyor musunuz? Kılmıyor musunuz? O zaman bu konuda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesini dinleyelim mi?
Çocuklarınız 7 yaşına gelince namaz kılmaya alıştırın.
Peygamber Efendimizin tavsiyesine göre çocukken dahi Allah'a teşekkür etmeye başlamak çok önemli. Çünkü çocuklar, insanlar çocuk yaşlarında bazı şeyleri çok sık yaparlarsa büyüdüklerinde o işi daha kolay bir şekilde yapabiliyorlar. Namaz da işte bunun gibidir. Küçük yaşta alışırsanız büyüyünce kılması artık o kadar da zor gelmez. Sevgili çocuklar, bu arada sayfa 93'teki hikayemizi unutmadınız değil mi? Hani Alperen arkadaşımız bir şeyler yapacaktı. Neydi o? Evet, camideki kurslara katılıp namaz kılmasını öğrenecekti değil mi? Bunun için Alperen ne yaptı biliyor musunuz? Alperen 5 vakit namazı daha iyi öğrenebilmek için bir tablo hazırladı. Hadi bunun için bir sayfa 95'e göz atalım. Bence sizler de Alperen gibi bir namaz tablosu hazırlayıp odanıza asabilirsiniz. Şimdi sevgili çocuklar, ünitemizin son kısmına geçmeden önce ilk bölümleri şöyle tekrar bir hatırlayalım. Birincisi, öncelikle namazı niçin kıldığımızı öğrenmiştik. İkincisi, hangi vakitlerde namaz kılacağımızı işlemiştik. Üçüncüsü, sizin gibi cami din eğitimine katılan Alperen'in namaz esnasında nereye doğru yöneldiğini öğrendik. Dördüncüsü, namaz için yöneldiğimiz yön olan yani kıble dediğimiz kelimemizi de öğrendik. Burada dünya haritasından Suudi Arabistan'da bulunan Kabe'yi bulduk. Kabe'nin isminin aynı zamanda Beytullah olduğunu yine öğrenmiş olduk. Beşincisi, sayfa 95'te bulunan Alperen'in ilk namazı adlı bölümü okuduk. Okuma parçamızda Alperen'in camide zevkle derslere girdiğini öğrendik. Dersten sonra namaza gittiğini ama namaz kılmayı daha iyi öğrenmek için kendisine bir tablo hazırladığını birlikte konuştuk.
Wir haben auch darüber gesprochen, dass auch für uns eine sogenannte Gebetstabelle sehr hilfreich wäre. Sevgili çocuklar, namazımızın tam olarak kabul olabilmesi için bazı kurallara uymamız gerekiyor. Biz bunlara şartlar da diyoruz. Konumuz namaz olduğu için de namazın şartları diyoruz. Aha, in diesem Abschnitt lernen wir also die Regeln, die wir vor dem Gebet befolgen müssen. Bu şartlar, yani namazımızın kabul olması için gerekli durumlar 12 tanedir. Bunların 6 tanesi namaza başlamadan önce olur ve biz de onlara namazın dışındaki şartlar deriz. Bir de namaz esnasında uymamız gereken şartlar vardır. Onlar da namazın içindeki şartlardır. Bunlar da 6 tanedir. Evet çocuklar, o halde namazın dışındaki şartları, yani namaza başlamadan önce yapmamız gerekenleri şöyle bir sayalım. 1. Banyo yapar ya da abdest alırız. Buna biz kısaca hadesten taharet de diyoruz. 2. Elbiselerimizi ve namaz kılacağımız yeri temizleriz. Buna da kısaca necasetten taharet diyoruz. Yani pisliklerden temizlenmek. 3. Namaza uygun giyiniriz. Buna setr-i avret diyoruz. 4. Kıbleye, yani Mekke'de bulunan Kabe'ye yöneliriz. Buna da kısaca istikbali kıble diyoruz. 5. Namaz vaktinin girmesini bekleriz. Buna kısaca vakit deriz. Ve 6. Namaz kılmaya niyet ederiz. Bunu da kısaca niyet olarak dile getiririz. Namazın dışındaki 6 şartı Almanca anlamlarıyla tekrar sayalım mı? Erstens, die Herstellung der rituellen Reinheit. Zweitens, die Reinigung von rituellen Verunreinigendem. Drittens, die Bedeckung des Körpers. Viertens, die Ausrichtung nach Mekka. Fünftens, die Zeit. Und sechstens, die Absichtsfassung. Sevgili çocuklar, şimdi de namaz esnasında, yani namazın içindeki şartları sayalım. Ama bir değişiklik yaparak. Bunun için sizden sayfa 97'yi açmanızı rica ediyorum. Ben namazın içindeki şartları Almanca olarak sayacağım. Siz de Alperen'in resimlerine bakarak Türkçelerini bulacaksınız, olur mu? Hadi başlayalım o zaman. Erstens, der Eröffnungstekbir. Zweitens, das Stehen. Drittens, das Rezitieren. Viertens, die Verbeugung. Fünftens, die Niederwerfung. Und sechstens, das abschließende Sitzen.
Sevgili çocuklar, namazın dışındaki ve içindeki şartları da öğrendikten sonra sayfa 98'de Elif'in namaz esnasında ne yaşadıklarını göreceksiniz. Bu bölümü anne babanızla okuyarak namazda yapmamamız gerekenleri sayabilir misiniz? Bence kolayca sayarsınız. Evet sevgili çocuklar, böylelikle namaz kılmayı öğreniyorum adlı dersimizi işlemiş olduk. Sanırım arkadaşlarınız nasıl ve niçin namaz kılınır diye sorduklarında artık kolaylıkla cevap verebilirsiniz. Wie wichtig dieser Gottesdienst ist, begreifen wir auch anhand der Zuordnung des Ritualgebets durch unseren Propheten Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Er sagte einst: Was meint ihr, wenn vor der Tür von einem von euch ein Fluss wäre, in dem derjenige fünfmal badet? Bliebe dann noch irgendein Schmutz an ihm? Die Freunde des Propheten antworteten: Es würde nichts übrig bleiben. Daraufhin sagte der Prophet Muhammed, der Friede sei auf ihn, das ist gleich den fünf Gebeten, mit denen Allah die Sünden auslöscht. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Namaz kılalım, hoşça kalalım. Allah'a emanet olun çocuklar.
Camiye Gidiyorum ders kitaplarımızı zsu-shop.de sayfasından veya caminize en yakın ZSU kitap evlerinden satın alabilirsiniz. Diğer videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.